Selamun aleyküm kardeşim. Sana da.
Çekin de çekin, seni mi çekelim? Ne istiyorsun? Gel lan, beni yalnız bırakma. Oğlum. Daha çekmem.
Adamın götü.
Sende de bir göz vardı Aksaray'da.
Direkt reçeli sürmüşler diyorsun ha. Ay ben Direkt
Çık.
Ay ayak diyor bir de, Allah'ım çıldıracağım.
Ya vallahi ya ölüm sebebi.
Ya ben çok mutlu oldum. Lan. Cani lan bunlar.
Bak bak bakmıyorum.
Bana bakma öyle. Yusuf fotoğrafını çeksene şundan.
Dur. Abi.
Mermi çeliklerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakin ol. Tüfeği örtün, görünmeyin. Saklanın, saklanın.
Oradadır herhalde.
Oğlum neredesiniz? Öndesiniz ya.
Gel gel.
Benim grubum geliyor buraya. Çocuklar karşıma.
Oğlum ben nereye girmişim?
Şimdi bakın, dinleyin beni iki dakika. İki dakika dinliyorsunuz. Yanıma gel. Gençler.
Dinle dinle.
Buraya, buraya, buraya.
Hocam buraya, burada çek.
Bakın onların sesini duyabiliyoruz. İngilizce konuşuyorlar, gördün mü?
Hoca öldü, öldü ya hoca.
Şimdi savaş alanı ziyaret ettik. Hastane ziyaret edeceğiz. Aynı kural burada geçerli. Ellemek yok. Fotoğraf çekmek serbest. Beni takip edin, beni geçmeyin.
Hocam buraya bakmayacak mıyız?
Hastane burası, hastane.
Ha.
Ama çadır hastanesi.
Ay beni
Sen nerede?
Ay bak beyni dışarıda. Beyni dışarıda. Kanka. Psikolojik olma garanti. Yemin et Zeynep. Kanka ayak.
Slay.
Beyin vardı ya.
Korkunç.
Hareket ediyor. Şey. Ay Hüsnü. Beyni dışarıdaydı. Benim
Aha bak o ses.
Ben hiçbir fotoğraf video çekmedim bak. Ama anlayın ki. Bir tane video olacak, o da büyük. Bir tane fotoğraf olacak, o da büyük ihtimal sevgilim olacak.
Arapçada.
Yok. Allahu Ekber.
Öyle bir, bir gram böyle bir şey yok. Okuyayım mı?
Bak. Emre'ye üzüldüm.
Herkes ameliyathanını görsün, beni takip edin beni. Gel.
Emre'ye üzüldüm.
Şey damlıyor. Allah çarpsın bu gece rüyamı görecek.
Adam ameliyat mı ediyorlar, öldürüyorlar mı? Ameliyat ediyorlar.
Kurşun çıkartıyorlar.
Evet, kurşun çıkartıyorlar. E adam gitmiş ki neyin çıkarıyorlar?
Evet, adam gitmiş ama.
Baktım baktım baktım.
Öndekileri takip et, izle etrafı. Soldan buradan. Soldan. Soldan içeri. Soldan içeri, soldan içeri. Tek sıra, tek sıra. Sola yanaş. Soldaki odası. Daha sonra buraya geleceksin, daha sonra. Yukarı. Önce içeri, buraya.
Sen bir çare gelme. Ayrılık sonda. Ah kızım. Seni bir gün yanıma. Vay elini öpeyim.
Var ya ikisi de pembe ya.
Bu, bu maket değil arkadaşlar. Orijinal.
Ya onun maket olmadığını biz de farkındayız maalesef.
Oğlum içeride. Ah be dayı. Keşke seni öpseydim dayım.
Gel karşıya.
Ah be.
Güzel kardeşlerim canımın Bak benim. Ne imana gelmiş. Sen ağlamaz mısın?
Ya bırak şimdi dayanamayacağım ben.
Oğlum gerçek oğlum.
Sonra karşıya gel. Burayı inceleyenler de aşağıya. İnceledin mi burayı?
Yok.
Gel. Tek sıra. Tek sıra. Tek sıra. İnenler buraya. Önce yukarı. Soldan. Soldan arabaya. Buradan başlıyorsunuz. Çocuklar soldan içeri. Arabaya.
Oo.
Buradan başla.
Dur.
Bir şey yanlış bir iki kere çekmiş olabilirim. Ama bu benim problemim değil. Onu da versene.
Gerçeğe benziyor.
Abi iyi misin? Abi iyi misin? Kanka içim çok kötü oldu. Oo selam. Su açılır mı acaba? Kanka. Ay korkma, hepsi
Aga be.
Hepsi maket ama.
Çok kötü oldu.
Soldan hocam başlıyoruz. Tamam.
Önce buradan başlayalım. Ben camiye giriyorum zaten.
Bence de.
Ay düşüyordum.
Girenler bu taraftan devam ediyor.
Evet, soldan.
Hiç ne yapayım YouTube kanalıma video yayınlıyorum.
Devam edin. Evet, yeni gelenler solda. Soldan çocuklar, sol. Sol, sol.
Sen çok yakın olmamalıyız.
Beğenen var mı?